Selamun Aleyküm değerli muhterem kardeşlerimiz. Filistin'den, Gazze'den sizlere selamlarımızı iletiyoruz. Bugün üç Eylül iki bin yirmi beş ve şu an gördüğünüz gibi Hayat Ol İnsani Yardım Derneği olarak Gazze'deyiz. Acil yardım faaliyetimiz devam ediyor elhamdülillah. Bugün buradaki yaşayan masum Gazze'li kardeşlerimize ve yerlerinde edilmişlerimize Mevlid Kandili yemek ikramını hazırlamaktayız elhamdülillah. Hayat Ol Derneği hayırseverlere yardımından dolayı teşekkür ediyoruz. Allah sizlerden ve vesile olanlardan razı olsun. Allah tövbemizi kabul eylesin. Bütün Gazze halkı adına teşekkür ediyoruz. Selametle.
Selamünaleyküm hayırseverlerimiz. Bugün Hayat Ol İnsani Yardım Derneği'nin ekipleri olarak Gazze'deyiz. Buradaki masum ve hiçbir suçta bulunmamasına rağmen böyle bir savaşın içinde yaşamak zorunda kalan kardeşlerimize Mevlid Kandili hayrına yemek ikramlarında bulunuyoruz. Bu yemek ikramlarında bağış yapan herkese çok teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.
Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Kıymetli müminler, kıymetli Müslümanlar, Afrika Çad ülkesinden hepinize selam olsun. Mevlid kandiliniz, Mevlid geceniz mübarek olsun. Hayat Ol İnsani Yardım Derneği olarak Afrika'nın çeşitli bölgelerinde, Gazze'de, Asya bölgesinde, Bangladeş'te iftar sofralarımız kurulmaya devam ediyor. Bugün burada kurulmasına, bu sofraların kurulmasına vesile olan bu abilerimizden, ablalarımıza çok teşekkür ediyoruz. Rabbim kendilerine razı olsun, geçmişlerine rahmet eylesin, mağfiret eylesin, evlatlarını, nesillerini hayırlı eylesin inşallah. Şükürler olsun şu an Afrika Çad ülkesindeyiz. İftar sofralarımız kuruluyor, Kur'an-ı Kerimlerimizi dağıttık, kurbanlarımızı kestik. İnsani yardım hizmetlerimiz devam ediyor. Rabbim bu kıymetli geceden istifademizi yüksek eylesin inşallah. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatini cümlemize ikram eylesin, ihsan eylesin. Afrika Çad ülkesinden selam olsun. Mevlid geceniz, Mevlid kandiliniz mübarek olsun.
Hayat Ol İnsani Yardım Derneği olarak Afrika'dan selamun aleyküm. Afrika'da yetimlerimizle, mazlum kardeşlerimizle birlikteyiz. Bereket soframızda bir gün mübarek Mevlid Şerifinizi tebrik ediyoruz. Rabbim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yolundan ve izinden gidebilmeyi, onun ahlakıyla ahlaklanmayı nasip etsin cümlemizi. Bugün Peygamberimizin emaneti olan yetimlerimizle beraberiz ve bugün Hayat Ol Derneği hayırseverler adına Mevlid Kandil yemekleri yemek ikramında bulunduk yetimlerimize. Rabbim hayrınızı, niyetinizi ve bütün dualarınızı dergâh izzetiyle mübarek eylesin. Rabbim bu vesileyle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaatine vesile eylesin.
اللهم أنت السلام ومنك السلام تبارك ذا الجلال والإكرام. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب اغفر لي ولوالدي ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعاء. اللهم تقبل حياة الإنسان يردم درنيجي. اللهم تقبل حياة الإنسان يردم درنيجي. اللهم تقبل مبلغ كندلي يمجي. اللهم اللهم اغفر لهم وارحمهم واعف عنهم. اللهم انصر المسلمين والمسلمات في كل مكان، خاصة في فلسطين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ورحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين.